Selam, herkese merhaba. Burada gördüğünüz 3 desteğiyle deste seç yapmayacağımı söyleyerek başlayayım öncelikle. Üçlü ilişki açılımı zaten başlıkta gördüğünüz üzere. Yani nedir? İşte iki taraftan biri evlidir ya da iki taraf da evlidir ya da iki taraf bekardır ama ilişkiye üçüncü dahil olan birisi vardır gibi gibi. Siz kendi ilişkinize göre uyumlandığınız takdirde izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu karşınızdaki yani hayatınızdaki kişiyle ilgili durumları anlatacak bize. Bu sizin, bu da üçüncü kişiyle ilgili durumları anlatacak olan destemiz diyorum ve kenara çekiyorum. Hayatınızdaki kişiyle ilgili önce bilgileri bir alalım bakalım. Kendisi şu anda ne durumdaymış? Tamam. 3 tane deste kart attı pardon. Onlarla ilgili şöyle bir başlayalım. Hayatınızdaki kişi diyor ki biz ne kadar böyle 3 kişi bir arada gibi görünsek de aslında benim için bir tek sen varsın. Benim hayallerimi süsleyen tek kişi sensin. Ve ben sürekli bunun için dua ediyorum. Sürekli bunun iyi olması için elimden geleni yapıyorum. Senin yanında olamadığım zamanlar sakın sanma senin ne yaptığını bilmiyorum, görmüyorum. Benim gözüm senin tamamen üzerinde ve ben bunların yoluna girmesi için elimden geleni yapacağım diyerek bize bir başlangıç yaptı. Şimdi bakalım siz ne durumdaymışsınız? <coughs> Siz diyorsunuz ki ben evet seni hayatımda istiyorum. Ben seninle birlikte bir hayatı paylaşmak istiyorum. Bir yuva istiyorum ya da hayatımda yaşamak istediğim her şeyi seninle yaşamak istiyorum ama Bunları tam anlamıyla da ifade etmiyorum. Neden etmiyorum? Çünkü ben çok yoruldum, çok yaralandım. Ve benim artık böyle kafamda bu durum şüpheye dönüşmeye başladı. Yani bizim bir arada olacağımızdan şüpheliyim diyorsunuz. Yani siz bir konuşma yapmış olabilirsiniz bununla ilgili ya da yapacaksınız. Ve bazı korkularınızı da dile getireceksiniz. Böyle şey diyorsunuz sanki ben artık gece huzursuzluktan uyuyamıyorum. Yani o yatak bana batıyor diyorsunuz. Ben rahat değilim. Evet. Üçüncü kişiye bakalım. O ne durumdaymış? Şimdi üçüncü kişiyle bu hayatınızdaki kişi böyle sağlam bir tartışma yaşamış olabilir. Hatta o kadar uzaklaşmışlar ki birbirlerinden. Belki evliler, aynı evin içindeler. Bunu ilerleyen kartlarda daha net söyleyebilirim. Ama şu an gördüğüm sağlam bir tartışma var. Ve bu üçüncü kişi şu an beklemeye almış bu durumu. Sonuçlandırmamış. Yani bir ayrılık, kopuş değil de bir şeylerin değişebileceğini, düzelebileceğini düşünüyor. Çünkü diyor ki biz hep böyleyiz zaten seninle. Biz hep bir savaş halindeyiz. Bu yeni olan bir şey değil diyor. Bunu da ben anlamıyorum. Evet, devam edelim. Hayatınız kişinin sizinle ilgili düşünceleri nelermiş? <coughs> Pardon. Şimdi diyor ki ben normalde sert bir adamım ya da sert bir kadınım. Mizacım benim biraz böyle sert, duvarları olan bir insanım diyor. Ama sen beni neşeli, işte her şeyden keyif alan bir insana dönüştürüyorsun. Ve ben senin yanında çok mutluyum. Sen çok anlayışlı bir insansın. Bana kendimi çok özgür ve rahat hissettiriyorsun. Bu yüzden hep yolum sana çıkıyor zaten diyor. Yani sizi bir nebze <clears throat> hayatında gerçekten mutlu olduğu bir liman gibi anlatmış. Size bakalım.
Allah Allah. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Siz onu bu kadar rahatlatırken o sizi bir o kadar daraltıyor olarak görüyorum. Kendi kendine rahat olabilir mi acaba diye düşündüm şu an. Ona güldüm. Evet. Şimdi diyorsunuz ki tamam beni seviyorsun. Tamam işte bir şeylerden fedakarlık yapman gerekiyor. Anlıyorum seni. Ama benim de elimi kolumu bağlıyorsun. Ve ben çok üzülüyorum bu duruma diyorsunuz. Ve ikilemde kaldığınız bir durum var. Yani emin değilsiniz aslında. Karşınızdaki kişi size doğru mu söylüyor? Acaba sizi kandırıyor mu? Yalan mı söylüyor? Böyle bir ikilem içerisinde görüyorum ben sizi. Yani siz o ne kadar huzurluysa siz o kadar huzursuzsunuz. Üçüncü kişiye bakalım. Üçüncü kişi diyor ki sen beni her zaman başkalarına tercih ettin. Yani sanki sadece sizinle yıllarca bir ilişkisi de olabilir ve siz onun için tek bir kişi değil, hep başkaları. Yani 5 senedir sizle beraberdir. 5 senedir başka kadınlarlasın, başka adamlarlasın gibi. Yani adamlarlasın biraz garip olacak ama yani 5 senedir başka insanlarlasın. Bana değer vermiyorsun gibi bir serzenişte bulunuyor. Çünkü hani hep yakalanmış da affedilmiş gibi bu kişi. Ya sizin ilişkiniz bu. Ben 5 diyorum bu arada, daha az ya da daha çok bilmiyorum. Onu afaki söyledim. Bir taraftan diyor ki artık senden nefret ediyorum. Hani affettim evet, hep beni kırdın kırdın ama artık böyle nefrete dönüştü benim bu yorgunluklarım, bu işte üzüntülerim, kırgınlıklarım. Senden nefret ediyorum diyor. Bir taraftan da diyor ki ama biz ne olursa olsun kader bizi bir araya getiriyor. Yani şey gibi, sen ve ben birbirimize aitiz. Biraz saplantılı gibi geldi bana. Devamında anlayacağız ne döndüğünü. Ben şimdi hayatınızdaki insana bu üçüncü kişiyle ilgili ne düşündüğünü soracağım.
Ay. Aa. Çok daralmış gerçekten. Diyor ki, üçüncü kişiye söylüyor bunu. Sen beni her zaman isteklerini yapmam için baskılayarak bu noktaya getiriyorsun. Yani atıyorum eve gelmemi istiyorsun, geliyorum. Ya da yemek yemek istiyorsun. O masaya oturmamı istiyorsun ve oturuyorum. Ben bunları isteyerek, severek yapmıyorum. Evet sen belki yıllardır bana kadınlık ettin ya da işte kocalık ettin, her neyse. Cinsiyet yüklemek istemiyorum ama kelimelerin bir kalıbı var ya, oradan siz kendinize uyanı alın. Sen kendinden çok ödün verdin biliyorum. Ama ben seni üzmemek için hep anlık mutluluklar yaşattım sana. Çünkü şey gibi sanki bu insanların ilişkileri. Büyük bir aşk göremiyorum. Geçmişini görmüyorum şu anda yani. Onunla ilgili bir şey söylemiyorum ama şu anki durumlarında muhteşem bir aşk değil. Ama sanki hani atıyorum bir evde yaşıyorsunuzdur. O evde huzurlu olabilmek için karşı tarafa da vermeniz gereken tavizler vardır. Mesela bir ev arkadaşınızla bile birlikte yaşarken o eve giderken iki yumurta bir peynir alıp en azından dolaba atarsınız değil mi? Hani burada bir kural vardır. Yazılı olmayan kurallar gibi. Yani ben diyor hani anlık sadece o anı kurtarmak için sana bazı şeyleri sundum. Ufak o da yani çok büyük şeyler değil. Ama bu insanın yaptırım ve baskılarından artık gerçekten sıkılmış olarak görüyorum. Size bakıyoruz. Siz de diyorsunuz ki yani ben mutlu olmadığım sürece seni de mutlu edemiyorum. Biz tartışmaya başladık diyorsunuz. Artık hani benim normalde birlikte yaşamamız gereken şeyleri istemek, talep etmek sana böyle geliyor ama bunlar beklenti değil, bunlar olması gereken şeyler diyorsunuz ve ben seni sevdiğim için sen bana böyle davranıyorsun. Yani ben sana sanki gebeymişim gibi ama Benimki sadece saf bir sevgi. Hani sen beni elinde oynatmaya çalışıyorsun gibi bir düşünce. Tam olarak böyle oynatma demeyelim de. Hani ipler senin elinde. Sevdiğim için bana böyle davranabiliyorsun diyorsunuz. Üçüncü kişiye bakalım. Üçüncü kişi taktikler deniyor sanki. Yani işte atıyorum ben çabalıyorum. Tamam diyor. Dost kalalım. En azından hani aramız bozulmasın. Dost kalalım derken tamamen kopmamak adına polyannacılık oynuyor bir nevi. Dostane yaklaşıyor diyebilirim. Ama sizi de çok iyi tanıyor gibi. Hani ben onun ciğerini bilirim diyor diyebiliriz. Ve bir yere kadar sabrediyor ve patlıyor sonrasında. O patladığı yerde yakın zaman yine büyük bir tartışma onları bekliyor gibi görüyorum. Evet. Son olarak eylemleri soracağım. Hayatınızdaki kişinin sizinle ilgili eylemi ne olacakmış? Önce ona bakıyorum. Hoppa. Şöyle koyalım. <clears throat> Hayatınızdaki kişi diyor ki ben akışına bıraktım. Yani bizim kaderimizde bir arada olmak varsa zaten bunun önüne hiçbir şey geçemez diyor. Ve ben artık iki arada gerçekten diyor böyle şey oldum yani iki arada bir derede kaldım diyor ve sürekli zihnimde böyle bunun kavgasını yapmaktan çok yoruldum diyor. Ya bu sizin sorununuz değil tabii ki ama onun söylediği şey bu. Ve şu an bekliyorum. Birazcık sakin duruşum, işte sessiz kalmam bu yüzden. Ne olacağını ben de bilmiyorum diyor. Bu nasıl bir şey? Onu da anlamadım. Nasıl bir cevap yani? Peki üçüncü kişiyle ilgili ne düşünüyormuş? Nasıl bir eylem planlıyormuş?
Az önce demişti ya üçüncü kişiye. Neydi onun adı? Fırtına hazırlıyordu ya üçüncü kişi ona. Bir, böyle güzel bir kavga. Şöyle göstereyim. Merak etme diyor. Ben zaten koşa koşa geliyorum. Senin kafanı patlatacağım. <laughs> Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben farkındayım zaten senin diyor tartışmak istediğini. Senin istediğini sana vereceğim diyor. Güzel bir böyle seans düzenleyecekler yani evde. Ben gerçekten yoruldum. Seni sürekli aynı şeyleri ısıtıp ısıtıp önüme koymandan, sürekli aynı muhabbetlerden, aynı döngülerden gerçekten çok sıkıldım. Beni çok yordun sen diyor. Ve senin bu söylediklerini he he diyeceğim ben diyor. Hı hı. Geçiştireceğim, seni de geçiştireceğim diyor. Vallahi arkadaşlar bu arkadaş iki tarafı idare mi ediyor? Yani aslında şöyle söyleyeyim, toparlayıp bir özet yaparsam size karşı duyguları yok değil, sizi seviyor. Size değer veriyor ama hani bir konfor alanı dedikleri bir yer var ya. Şu an bu üçüncü taraftan ayrılsa evet ayrılır ama bu kişi biraz sıkıntı yaratacak gibi ona ve bu sıkıntıyı şu an göze almıyor. Böyle hafif hafif sıyırmak istiyor. Bu harcadığı zaman da sizin artık kaybınıza dönüşmüş durumda ve siz rahatsız oluyorsunuz. Yani sizin rahat olmadığınızın farkında mı değil, farkında değil de demeyeyim de böyle şey gibi. Yani beklersin ya, bekle, bir şey kaybetmezsin. Çünkü onun buradaki kendi içinde bir mücadele var ya, çok bir şey de hani böyle kendi yıprattığı da yok ama o bu mücadeleyi senin de sakin kalarak atlatmanı istiyor. Sizin burada üzüldüğünüzü, yıprandığınızı falan bunlara gerek yok yani diyor böyle şeylere. Çünkü o kendinden emin. Ha diyorsanız evet bunlar olacak mı? Şu an karmaşık bir süreç. Bu kişiyle büyük bir tartışmaya girecekler ama sonuçlanmamış olacak. Bir süre daha bu şekilde ilerleyecek. Tekrar ileride bir açılım daha yaparız. Çünkü enerjiler değişecek. O zaman tekrar bakarız durumlar nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Umarım kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını almışsınızdır. Çok net cevaplar olmasa da en azından bakış açıları, düşünce tarzları buydu. Eğer açılıma uyumlandıysanız beni beğenerek ve abone olarak destekleyebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.